Hakikaten şeyden, Risale-i Nur'la ilgisi olmayan, kendilerine Nurcu adı veren Yeni Asya Teşkilatı var. Bunları Risale-i Nur külliyatında araştırın. Risale nasıl, nasıl, Nurcu nasıl olur? Bizim Hazretleri diyor ki Risale okuyan nurdu. Kur'an okuyan, Kur'an nurunu okuyan nur, nur, nur talebesi oluyor. Nur yani aydınlık, parlak demektir yani. Nur Allah'ın ismidir. E işte bunlar gazete, gazete nurcusu olmuş. İşte dünyada bir defa ağzından geçmemiş böyle bir kelime. Biz de, biz de katiyen ben başlamış kabul etmiyoruz bunu, böyle bir nurculuk cemaatçiler. Yeni Asya'da bir nurculuk yoktu yani. Yeni Asya grubu. Bediüzzaman Hazretleri'nin eser, eserinde Risale okuyan nur talebesi olur diyor. Bu Bediüzzaman Hazretleri'nin vefatından sonra böyle bir grup türedi, zuhur etti. Beş yani hem de bütün cemaat dışına almak istediler. Aynı FETÖ gibi. Fakat Cenab-ı Hak şu olsun, uyanık davranan nur talebeleri bunlar taraftar olmadılar.